Alsatcars kanalından selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Valla sıcak bir İstanbul günü. Ama dedim bu videonun da artık çekilmesi lazım. Bir aydır kanala video gelmiyor. Audi A üç aracımızı sattık. Onun da videosu yok. Aa, Instagram'dan takip edenler bilir. Bu tarz durumlar için beni Instagram'dan takip etmeyi, alsatcars Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar Audi A üç aracımızla vedalaştık. Artık yeni bir serüvene başladık. Bir sene civarında bindik A üçe. Biliyorsunuz bizim alsatlarımız böyle seneden seneye yürür. Böyle ağır vasıtayız biz. Çünkü yaptığımız tek iş bu değil. Yani normal şartlarımızda bir mesleğimiz var. Umarım tek iş bu olana kadar hızlıca ilerleriz. Emin adımlarla büyürüz diye düşünüyorum. Ama sizden de bir abonelik, like, destek bekliyorum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi A üçü sattık. Yeni aracımız Seat Leon'un içindeyim arkadaşlar. Öyleyse gelin yeni aracımızı inceleyelim, bilgilerini verelim. Ekspertiz, tramer, boya, hata, ıvır zıvır, işte iç kondisyon, dış kondisyon, bütün bilgileri sizlerle paylaşayım. Çünkü biliyorsunuz Alsatcars'ta videosu çekilen her araba satılık adayıdır arkadaşlar. Daha fazla vakit kaybetmeden ben arabanın dışına çıkayım. Sizlere biraz arabadan bahsedeyim arkadaşlar. Bakalım yeni aracımız nasılmış. Evet arkadaşlar, aracımız bu. Seat Leon iki bin on üç model bir altı T D I otomatik vites, D S G şanzıman, yüz beş beygirlik modeli arkadaşlar. Arkadaşlar Leon'un C R Style paketi. C R Style'de işte, e, bu tarz eklemeler sonradan yapılmış. Bu F R logosu sonradan eklenmiş bir detay. Ama onun haricinde arabamızda L E D far var, L E D stop var, işte katlanır ayna var, cam tavan var gibi gibi opsiyonlar C R Style pakette bulunuyor. Arkadaşlar on altı plaka görüyorsunuz. Bu arkadaşı Bursa'dan hanemize kattık. Bursa'da bir esnaf abimizle tanıştık. Böyle bir ticaret nasip oldu. Arabamızı alsatcars hanesine kazandırmış olduk. İnşallah hayırlısı uğurlusu olur. Allah kaza bela vermeden yeni sahibine de bizden göndermeyi nasip eder. Evet arkadaşlar, dediğim gibi araba C R Style. Arabanın genel olarak özelliklerinden bahset-, bahsetmeden önce şöyle dış tasarımını göstermek istiyorum size. Arabada işte on yedi inç akrep jant dedikleri Seat Leon'un jantı var. Katlanır aynalarımız mevcut. Cam tavanımız var arkadaşlar. Arka tarafa geçtiğimizde tasarımı sonradan tamamlamış güzel bir, e, spoiler ekimiz var. Piyano bileğe boyanmış spoiler ekimiz var. O da cam tavanla bütünlük kazansın diye yapılmış. Güzel düşünülmüş şık bir dokunuş. Arabamızın arkasına geldiğim zaman burada Seat Leon ve L E D stoplar şöyle bütün halde arabamızın tasarımını tamamlamış. Şöyle Arabamızın dizel olduğunu ifade eden T D I yazımız ve L E D stopumuz arkadaşlar. Arkaya geldiğim zaman arkada ne görüyorum? İki tane kedi gözü, onun üzerinde orijinal park sensörü daha sonradan eklenmemiş. Yani bu arabanın iki bin on üç yılında fabrikasyon çıkışlı park sensörleri var. Ee, onun haricinde içine geçtiğim zaman içindeki özelliklerden de bahsedeceğim. Madem dış tasarımı tamamladık, böyle şöyle bir kaputun altına bakalım. Amortisörlü kaput A üçte kaldı. Amortisörlü kaputumuz yok arkadaşlar. Arabamızın ekspertizi arkadaşlar, kaputu açmışken bahsedeyim. Bu çamurlukta boya var. Ee, vidalardan gördüğünüz üzere söktak boya var. Yani ayar için sökülmüş, takılmış. Onun haricinde bu kapımızda boya var. Arka çamurluklar lokal boyalı. Da işte altı bin altı yüz lira trameri beraberinde getiriyor. Onun haricinde hata, boya, ıvır zıvır bir şey yok çok şükür arkadaşlar. Kaputu kaldırdığımız gibi işte V A G grubunun bir altı T D I motoru. Bu bir altı T D I motor Volkswagen Golf'te de var. İşte Passat'ta da var. Yani şurada bakın Seat logomuz. Buradan bunun altında zaten Volkswagen logomuz var. Birçok parçası Volkswagen'le donatılmış ortak üretim motorlar arkadaşlar. D S G şanzıman da aynı şekilde V A G grubunun ileri gelen şanzımanlarından bir tanesi Seat'ta kullanılıyor. Audi'de, Skoda'da işte vesaire vesaire V A G grubunun hepsi bu motor dizaynını kullanıyor. Onun haricinde zaten görüyorsunuz arkadaşlar böyle parçaların üzerinde e, Volkswagen logoları, Audi logoları, hep ortak yapım logolar bulunuyor. Ondan dolayı onları da göstermek istedim. Yani gene bir V A G grubuyla beraberiz. Bu V A G grubuyla alakalı daha fazla, daha teknik detay videolar da gelecek. İşte D S G şanzımanın ömrünü nasıl daha uzun tutarız, D S G şanzımanı nasıl daha sağlıklı kullanırız gibi gibi. Biliyorsunuz şanzıman belası hakkında maalesef biraz tecrübe kazandım. Onun da videoları gelecek şanzımanla alakalı. Kaputumuzu kapatayım arkadaşlar ben. Vallahi dediğim gibi amortisörlü kaput yok. Ondan dolayı Audi'nin gözünü yiyeyim be. Yani iki bin altı modeldi falan ama işte amortisörlü kaputu olsun, işte spor yayları, ıvır zıvır, ya çok konforlu arabaydı. Emin ol şöyle motor ve kilometre bakımından çok temizi olsa yani şu yıllardaki arabaları aratmayacak bir araba. Bagaj kısmına geçeyim arkadaşlar. Aile arabası olduğu için büyük ihtimal biraz dolu ama en azından bagajı açık halini de böyle göstereyim. üç yüz seksen litre bagaj kapasitesi var arkadaşlar. Şurada işte ekstra bagaj aydınlatmalarımız var. Şurada bagaj havalandırmamız var. Burada koltukların üzerinde gördüğünüz üzere koltuklar da ileri yatabiliyor. Bagajın işte üst kısmında arabayı emsin diye şöyle siyah e, noktalara yer verilmiş. Bakın burada işte pazar poşetinizi, market poşetinizi asabileceğiniz iki tane tutamaç yapılmış bagaj açıkken ya da başka bir şey ya da çektiğiniz sahile gömleğinizi ıvırı zıvırı buraya asmanız için, ama üzerinde yazıyor max bir buçuk kilo asabilirsiniz diyor. Onun haricinde asmayın diyor. Şöyle bütünlük gördüğü zaman da Yani küçük düşünülmüş bir özellik sonuçta. üç yüz seksen litre hatchback araba için gayet yeterli, fazla fazla yeterli bir bagaj kapasitesi. Bagaj bu şekildeydi arkadaşlar. Arabanızın arka kısmına bakalım. Valla, e, arka kısmı da sedan genişliğini aratmıyor değil. O konuda beğendim. Hani A üçten veya A üçün dört kapılı modellerinden arka kısım konusunda daha geniş bir tasarıma sahip. Şöyle arka kapılarda da işte kapı hoparlörlerimiz, yine nikelaj kaplamalı kapı açma kulplarımız, saklama alanımız, işte arka cam otomatik düğmemiz. Şöyle baktığımız zaman ön koltuğun detayına da geçelim. Koltuk airbag'i. Arka koltuklarımız bu şekilde kumaş arkadaşlar. Arka kısma oturma konusu rahat. Arkanın da kapatıp açabileceği klima menfezi var. Sağ sol ayarlı arka iç mekan aydınlatma lambalarımız da burada bulunuyor. Koltuklarımızın arkasında şöyle cepler var. Almak isteyen olursa detaylı detaylı göstereyim diyorum arkadaşlar. Arabanın önüne geçeyim. Önünden bakalım biraz da iç kısmına. Genelde zaten alıcı arkadaşlar arkasıyla değil de önüyle daha çok ilgilenir. Şimdi buraya baktığımız zaman bu da iç kapı dizaynımız. Yine iç kapı dizaynında da aynı e, tasarım mevcut. İşte nikelaj tasarım. Kapı açıp kapama kilidi. Şöyle içine geçeyim. Şurada işte e, sağ sol elektrikli dikiz ayna ayarlaması var. Ayna ısıtmamız var arkadaşlar. Ayna ısıtması gerçekten kış ayları için çok kullanışlı, konforlu bir özellik. Zaten full paket diyebileceğimiz bir araba bu şu anda. O yüzden detayların çoğuna hakim. İşte ayna ısıtmamız var. Katlanır aynamız var. dört cam otomatik. Şurada bakın otomatik far özelliğimiz var. Gece gündüz otomatik led far özelliğine sahip. Buraya geldiğim zaman böyle detaylı bir şekilde gösteriyorum. İşte hız sabitleme kolumuz burada mevcut. Cruise kontrol var. Burada Seat Leon'un meşhur ama küçük ekran olan dokunmatik ekranı var. Multimedya özellikleri mevcut. Araçtan telefonla konuşma özelliği mevcut. İşte burada ön iç mekan aydınlatma kontrol tuşları ve cam tavanı aktif hale getirip açıp kapatabileceğiniz bir joystick buton bulunuyor. Ve burada klima kontrol ayarları. Burada da start stop düğmemiz bulunuyor. Araba start stoplu arkadaşlar. Çok sevemedim ben bu start stop olayını. Start stop olayıyla alakalı valla fikri olan varsa yorumlarda buluşalım. Yani şu start stop olayı arabayı zırt pırt durdur çalıştır durdur çalıştır illallah ettiriyor. Bir şey olsa komple kapatsam rahat edeceğim ama her çalıştırdığımda tekrar aktif hale geldiği için unutuyorum bazen. Bu da efsaneler efsanesi D S G şanzıman kolumuz arkadaşlar. Şurada böyle minik bir alanımız var. Zaten buraya ruhsatı ıvır zıvırı gözlüğümü koymuşum. Burada gördüğümüz gibi şöyle Tam netlemiyor ama karartmalı dikiz aynamız mevcut arkadaşlar. Onun da tuşu şöyle altında. Ve burada silecek kolumuz var arkadaşlar. Cam silme butonları ıvır zıvır. İşte ekstradan yağmur sensörü de var arabada. İşte yağmurun akışına göre otomatikmen silecekleri ayarlayabilecek bir özellik de mevcut. Yağmur sensörümüz de var. Ee, sağa sola dönüşlerde işte viraj aydınlatma özelliği de mevcut. Vallahi arkadaşlar arabanın içi genel olarak bu şekilde. Şöyle güneşliklerimiz. Güneşliklerimizin arkasında ekstradan bir aydınlatma butonu var. Şöyle açtığımız zaman otomatikmen çalışıyor. Şöyle göstereyim. Diğer kısımda da e, bu özellikler var. Evet, bu özellikler hani çok büyük özellikler mi değil ama bu opsiyonculuk ülkesinde, yani opsiyonculuk memleketinde yani var arkadaşlar. Sonuçta davlumbazı olmayan, arkaları işte e, hala manuel olan arabalar varken insan bu özellikleri seviyor, seviniyor. Yani böyle bir araba almışken de e, nimetlerinden faydalanın vallahi, kullanın her şeyini. A'dan Z'ye, incine cincine, cam tavanını, ışığını, sabitini, onu bunu. Vallahi almışken kullanılması taraftarıyım. Şöyle torpido hacmimiz de bu şekilde. İşte orada A U X ıvır zıvır giriş çıkışı var falan fiş mekan. Burada bardaklığımız var. Onun haricinde açtığımız zaman şöyle kolçak mevcut arkadaşlar. İçinde saklama alanı olan. Vallahi arkadaşlar durum vaziyet bu şekilde. Arabada işte direksiyon airbag'i, torpido airbag'i, işte perde airbag'leri, koltuk airbag'leri derken vallahi altı tane airbag var. Güvenlik konusunda yeterli. Arabanın eleştireceğim bir noktası arkadaşlar, araba trim olarak, yani şu malzeme olarak bakın şöyle yumuşak ama yani araba belli bir hıza geldiği zaman acayip trim sesi alıyor içeri. Böyle şu trimler titriyor. Zaten az çok duyun diye böyle dokunuyorum. Araba e, kronik olarak bütün Leoncu arkadaşlara sordum. Hani bu bela benim başımda mı diye. Görüyorsunuz. Araba cayır cayır trim sesi alıyor arkadaşlar. O konuda kalitesini çok beğenmedim. Büyük ihtimal o konuda da işte param biraz da olacak, Golf alacaksın. Yani yapacak bir şey yok. Seat'a bindiğin zaman bu şekilde. Yani durum vaziyet bu. Araba dediğim gibi e, eksik olarak iyi trim sesi alıyor arkadaşlar. Böyle trimleri, e, malzeme kalitesi, işte cam açma tuşları ıvır zıvır. Böyle kalite olarak biraz aşağıda kalmış. Biraz daha böyle basit plastik malzemelerle üretilmiş. O konuda yapacak bir şey yok. Yani biraz daha parası olan burada Golf'ü de tercih edebilir. Golf bu konuda daha iyi diye düşünüyorum ben. Ee, şimdi Golfçi ve Leoncu arkadaşlar bu konuda tartışsınlar aşağıda bu konuyu. Ama ne kadar doğru oldu açık açık ortada. Yani Golf e, trim aksamı olarak Leon'dan daha önde arkadaşlar. Bu konuda işte Golfçiler ve Leoncular aşağıda yorumlarda buluşabilir. Siz olsaydınız Golf mu tercih edersiniz yoksa Leon mu tercih ederdiniz? Ee, bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Durum bu şekildeydi. Arabamız e, şimdi yüz otuz bin kilometrede arkadaşlar. Alsatcars'ın yeni aracı Seat Leon'la sizlerle birlikteydim arkadaşlar. Vallahi yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım daha iyi araçlarla, daha iyi ticaretlerle, daha iyi serüvenlerle buralarda oluruz. İşte dediğim gibi sizlere daha çok video çekme, içerik çekme fırsatı bulurum. Bu işi, bu video işini seviyorum arkadaşlar. Yani böyle sizlere hitap etmek, sizlerden destek görmek, bana güzel destek olan kardeşlerimiz var. Beğenen beğenmeyen herkes fikrini belirtsin. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.